Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda on dokuzuncu lemanın altıncı nüktesinden bölüm sonuna kadar seslendireceğim. Bismillahirrahmanirrahim.
Altıncı nükte. İktisat ile cimrilik arasında çok fark var. Tevazu nasıl ki kötü ahlaktan sayılan zillete düşmekten, manen ayrı fakat görünüşte ona benzeyen, övülmüş bir haslettir ve vakar nasıl ki kötü hasletlerden olan kibirden, manen ayrı fakat görünüşte ona benzer övülmüş bir vasıftır. Aynen öyle de Hazreti Peygamber'in aleyhissalatü vesselam yüce ahlakından ve Cenab-ı Hakk'ın kainattaki hikmetli nizamının esaslarından olan iktisadın, sefillik, hasislik, açgözlülük ve hırsın bir karışımı olan cimrilikle hiç alakası yoktur. Yalnız görünüşte bir benzerlik var. Bu hakikati doğrulayan bir vaka. Sahabenin meşhur Yedi Abdullah'ından olan Abdullah İbni Ömer Hazretleri, Resulullah'ın halifesi Faruk-ı Azam Hazreti Ömer'in radıyallahu anh en mühim ve büyük oğludur. Sahabe alimlerinin en seçkinlerindendir. O mübarek zat çarşıda alışveriş yaparken bir kuruşluk bir meselede iktisat ve ticaretin esası olan emniyet ve istikameti gözetmek için şiddetli bir şekilde münakaşa etmiş. Bir sahabi onu görmüş ve yeryüzünün şanlı halifesi Hazreti Ömer'in oğlunun bir kuruş için münakaşasını hayret verici bir cimrilik zannederek onun ardına düşmüş, vaziyeti anlamak istemiş. Bakmış ki Hazreti Abdullah mübarek evine girer, girerken kapıda fakir bir adam görüp biraz onunla meşgul olduktan sonra yanından ayrılmış. Ardından evinin ikinci kapısından çıkarken orada bir başka fakir görmüş, onun yanında da biraz durup ayrılmış. Uzaktan bakan o sahabi merak etmiş, gidip fakirlere sormuş. İmam sizin yanınızda durdu, ne yaptı? İkisi de demişler ki bana bir altın verdi. O sahabi fe subhanallah, çarşıda bir kuruş için böyle münakaşa etsin de sonra evinde iki yüz kuruşu kimseye sezdirmeden tam bir gönül rızası ile versin diye düşünmüş. Sonra Hazreti Abdullah İbni Ömer'i görünce demiş ki, ya imam, bu vaziyeti anlayamadım. Sen çarşıda böyle yaptın, evinde de şöyle yapmışsın. Hazreti Abdullah İbni Ömer cevap vermiş. Çarşıdaki vaziyet iktisadın, aklın hakkını vermenin, alışverişin esası ve ruhu olan emniyetin ve doğruluğu korumanın gereğidir. Cimrilik değildir. Evimdeki vaziyet ise kalbin şefkatinden ve ruhun kemalinden doğan bir haldir. Ne o cimriliktir ne de bu israftır. İmam-ı Azam bu sırra işaret olarak la israfe fil hayri kema la hayre fil israfi demiştir. Yani hak edenlere hayırda ve ihsanda bulunmakta israf olmadığı gibi israfta da hiçbir hayır yoktur.
Yedinci nükte. İsraf hırsı netice verir. Hırsın da üç neticesi var. Birincisi, kanaatsizliktir. Kanaatsizlik çalışma şevkini kırar, insanı şükür yerine şikayet ettirir, tembelliğe atar, meşru ve helal olan az malı terk ettirip gayrimeşru ve zahmetsiz kazanılan malı aratır. İnsan o yolda izzetini, belki haysiyetini feda eder. Haşiye, iktisatsızlık yüzünden tüketiciler çoğalır, üreticiler azalır. Herkes gözünü devlet kapısına diker. O vakit toplum hayatının esası olan sanat, ticaret ve ziraat noksanlığa uğrar. O millet de gerileyip alçalır, fakir düşer. İkincisi, mahrumiyet ve hüsrandır. Arzu ettiği şeyi elinden kaçırmak, hor görülmeye maruz kalmak, kolaylıktan ve yardımlaşmadan mahrum olmaktır. Hatta el harisu haibun hasir, yani hırs hüsranın ve başarısızlığın sebebidir şeklindeki darbı meseli doğrular. Hırsın ve kanaatin tesiri canlılar aleminde gayet geniş bir düstur ile cereyan ediyor. Mesela rızka muhtaç ağaçların fıtri bir şekilde kanaat etmeleri, rızıklarını onların ayağına getirdiği gibi hayvanların hırsla zorluk ve noksanlık içinde rızka koşmaları hırsın büyük zararını ve kanaatin muazzam faydasını gösterir. Hem bütün zayıf yavruların hal dilleriyle kanaat etmeleri, süt gibi tatlı bir gıdanın ummadıkları yerden onlara akması ve canavarların hırsla noksan ve kirli rızıklarına saldırması davamızı parlak bir şekilde ispat ediyor. Hem semiz balıkların kanaatkarca vaziyetlerinin rızıklarını mükemmelce elde etmelerine vesile olması, tilki ve maymun gibi zeki hayvanların hırsla rızıklarının peşinde dolaşmalarına rağmen yeterince bulamadıkları için cılız ve zayıf kalması, yine hırsın ne derece zahmet sebebi, kanaatin ise ne kadar rahata vesile olduğunu gösterir. Hem Yahudi milletinin hırsla, faizle, hile dolabıyla rızıklarını zilletli ve sefil, gayrimeşru bir şekilde ve ancak yaşayacak kadar bulmaları, Bedevilerin ise kanaatkarca vaziyetleri içinde izzetle yaşamaları ve kâfi rızkı elde etmeleri yine davamızı açıkça ispatlar. İran'ın adil padişahlarından Nuşirevan'ı Adil'in veziri, zekasıyla meşhur bir alim olan Büzürç Mehr'e sormuşlar. Neden alimler idarecilerin kapısında görünüyor da idareciler alimlerin kapısında görünmüyor? Halbuki ilim idareciliğin üstündedir. Şöyle cevap vermiş. Alimlerin ilminden, idarecilerin cehaletindendir. Yani idareciler cehaletlerinden ilmin kıymetini bilmiyorlar ki alimlerin kapısına gidip ilim arasınlar. Alim ise marifetlerinden mallarının kıymetini bildikleri için idarecilerin kapısında arıyorlar. İşte Büzürç Merh alimlerin fakr ve zilletine sebep olan, zekalarının neticesi olan hırslarını zarif bir surette tevil ederek bu soruya nazik bir şekilde cevap vermişler. Hüsrev. Hem pek çok alimin ve edibin zekalarından kaynaklanan bir hırs yüzünden fakirliğe düşmeleri, birçok aptal ve iktidarsızın ise yaratılıştan gelen kanaatkarca vaziyetleriyle zenginleşmesi, helal rızkın iktidar ve iradeye göre değil, acze ve fakrını göstermeye göre geldiğini kesinlikle ispat eder. Helal rızık iktidar ve iradeyle ters orantılıdır. Çünkü çocukların iktidarı ve iradesi arttıkça rızkı azalır, uzaklaşır, ağırlaşır. El kanaatu kenzun la yefna hadisinin sırrıyla, yani kanaat bitmek tükenmek bilmeyen bir hazinedir. Kanaat rahatça geçinmek ve yaşamak için bir definedir. Hırs ise bir hüsran ve sefalet kaynağıdır. Üçüncüsü, hırs ihlası kırar, ahireti kazanmak için yapılan amelleri zedeler. Çünkü takva sahibi bir insan da hırs varsa halkın kendisine alaka göstermesini ister. Bunu isteyen ise tam ihlası bulamaz. Bu netice çok mühimdir, çok dikkat etmek gerekir. Kısacası israf kanaatsizliği netice verir, kanaatsizlik ise çalışma şevkini kırar, insanı tembelliğe atar, hayatından şikayet kapısını açar, sürekli şikayet ettirir, ihlası zedeler, riya kapısını aralar, izzeti kırar, insana dilencilik yolunu gösterir. Haşiye, evet hangi müsrif ile görüşsen şikayetler işiteceksin. Ne kadar zengin olsa da dili yine şikayet edecektir. Çok fakir fakat kanaatkar biriyle görüşsen şükür işiteceksin. İktisat ise kanaati netice verir. Azze men kani'a ve zelle men temi'a. Hadisinin sırrıyla kanaat eden izzet kazanır. Hem insanı gayret ve çalışmak için cesaretlendirir. İnsanın şevkini artırır, onu çalıştırır. Çünkü mesela bir gün çalışsa akşam aldığı az bir ücrete kanaat sırrıyla ikinci gün yine çalışır. Müsrif ise kanaat etmediği için ikinci gün çalışmaz, çalışsa da şevksiz çalışır. Hem iktisattan gelen kanaat şükür kapısını açar, şikayet kapısını kapatır. İnsan daima şükreder, hem kanaat vasıtasıyla hiç kimseye muhtaç olmaz. Halkın alakasını aramaz. İhlas kapısı açılır, riya kapısı kapanır. Ben iktisatsızlığın ve israfın dehşetli zararlarını geniş bir dairede gördüm. Şöyle ki dokuz sene önce mübarek bir şehre geldim. Kış mevsimi olduğu için o şehrin geçim kaynaklarını göremedim. Allah rahmet etsin, oranın müftüsü bana birkaç defa dedi ki, ahalimiz fakirdir. Bu söz rikkatime dokundu ve ondan sonraki beş altı sene o şehrin ahalisine daima acıdım. sekiz sene sonra yazın yine o şehre geldim.
Bağlarına baktım, merhum müftünün sözü hatırıma geldi. Fesubhanallah dedim. Bu bağların mahsulü şehrin ihtiyacının pek üstündedir. Bu şehrin ahalisinin çok zengin olması gerekir. Hayret ettim. Beni aldatmayan ve hakikatleri kavramakta rehberim olan bir hisle anladım ki, iktisatsızlık ve israf yüzünden bereket kalkmış, bu sebeple o kadar zenginliğe rağmen o merhum müftü ahalimiz fakirdir diyordu. Evet, zekat vermek ve kanaat etmek tecrübeyle sabittir ki malda bereket sebebi olduğu gibi israf etmek ve zekat vermemek de bereketin kaybolmasına sebeptir. Buna sayısız örnek vardır. İslam bilginlerinin Eflatun'u, hekimlerin şeyhi ve filozofların üstadı, meşhur dahi Ebu Ali İbn Sina, yalnız tıp noktasında külü veşrebu ve la tusrifu ayetini şöyle tefsir etmiştir. Tıp ilmini iki satırda topluyorum. Sözün güzelliği kısalığındadır. Yediğin vakit az ye, yedikten sonra dört beş saat kadar bir şey yeme, şifa sindirimdedir. Yani kolayca sindireceğin miktarı ye. Nefse ve mideye en ağır ve yorucu hal yemek üstüne yemektir. Hayret verici ve ibretli bir tevafuk. İktisat Risalesi'nin ayrı ayrı nüshalarını, üçü acemi olan beş altı farklı katip ayrı ayrı yerlerde yazdı. Birbirinden uzak, hatlar birbirinden farklı, elifler hiç düşünmeden yazdıkları her bir nüshanın elifleri duasız elli bire, dua ile beraber elli üçe tevafuk etti. Bunun İktisat Risalesi'nin telif ve çoğaltılma tarihi olan Rumi takvime göre elli bir ve Hicri elli üç tarihine tevaffuku şüphesiz rastlantı olamaz. İktisattaki bereketin keramet derecesine çıktığına bir işarettir. Ve bu seneye İktisat Senesi ismi layıktır. Evet, zaman iki sene sonra iktisadın bu kerametini İkinci Dünya Savaşı'nda her taraftaki açlık, tahribat ve israflarla insanlığın iktisada mecbur olmasıyla ispat etti. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Bakara otuz iki. Sübhansın ya Rab, senin bize bildirdiğinden başka ne bilebiliriz ki? Her şeyi hakkıyla bilen, her şeyi hikmetle yapan sensin.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.